Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enis Kirazoglu. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoya yelken açacağız. Bugünkü YouTuber açılışımı umarım beğenmişsinizdir. Şimdi en sevdiğim, abone olduğum, izlediğim kanallara bakacağız sizlerle beraber. Neden böyle bir video çekiyorum diye merak edenler varsa, çünkü canım başka bir şey çekmek istemiyor. Ve şu anda içerik, yani kendi kanalımda içerik yapmam lazım ve ne çekeceğim bilmediğim için böyle şeyler çekiyorum. Neden? Bunlar kolay içerikler. Bedava içerik. Bedava içerik nedir? Baldan tatlıdır. O zaman başlayalım. Evet, burası benim kanalım. Zaten şu an izliyorsanız anlamışsınızdır. Sol tarafta aboneliklerimi görüyorsunuz. Ee, bu arada neye abone oldum bilmiyorum. Şu anda bakacağım ve neye abone olduğumu öğreneceğiz bizlerle beraber. Çünkü ben bayağıdır YouTube'dan video seyretmiyorum. Seyrettiğim iki üç kanal var. Onları da söyleyeceğim aboneliklere bakarken. Hiç komik değil. Aa, Tunca'nın e, multiplayer'den bilirsiniz. Tunca Arslan'la beraber programlar yapıyoruz ya. Tunca'nın aslında komedi show olarak başladı. Sonradan hiç komik değil'e çevirdi kanallarından bir tanesi. Çok keyifli skeçler, komedi şovları var diyeyim yani adamların eski adına nazaran. Zaten izleyenler ve bilenler olacaktır muhakkak. Bu güzel. Benim favorim burada. Söyleyeyim favori videomu. Arka Sokaklar favorim. Walking Dead favorim. Bir de Tekin abi favorim. Tekin abi var mı burada? Var. Tekin abiye bayılıyorum. Tam benim kafam. Tekin abi de geçen hafta keşfettim. Yani eski video aslında ama geçen hafta dediğim iki gün, dün akşam keşfettim hatta ya. Dün gezerken, yemek yerken Tunca'nın videolarını seyrediyorum. Evet Tunca. Yemek yerken, yemekle haz yaşarken senin videolarını seyrediyorum. Hoşuma gidiyorsun. Çok kısa göstereyim. Buraları geç şimdi. Sizi sıkmayayım. Burada şey yaparsınız. Tekin abi dans programı yapan bir abimiz.
Competing for the title of America's Best Aerobic Athlete.
Çok iyi müzik lan bu. <laughs> Bu müziğin sahibi kimmiş? Arayıp öğreneceğim Tunca'yı. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Tekin abiyle dans saatinde yine birlikteyiz. Bu haftaki konuklarım her zaman beni yalnız bırakmayan büyük usta Çınar abi
Merhaba Tekin, ne haber?
ve çılgın yardımcım Zeybek'in abisi Orbay Timuçin.
Dansa geldim Tekin.
Evet, ne yapıyoruz
Evet. Ee, keyifli. Bayağı keyifli ve güzel skeçler var. Eminim size hitap edecek birkaç bir şeyler çıkar aralarında. Çok farklı tarzda, farklı kafalarda bir sürü e, işleri var adamların. Zaten şöyle girdiğiniz zaman görürsünüz. Zaten bilenler vardır kesin yani.
Bu kanaldan seyretmemiş olsalar bile sağda solda görmüşlerdir diye tahmin ediyorum. Eskiden beri çünkü içerik yapıyorlar. Easter Gamers T V. Ya arkadaşım diye abone oldum. Zerre seyrettiğim bir kanal falan değil. Yani hiç alakam bile yoktur yani. Hiçbir şeyini seyretmedim. İşte ama arkadaş olunca mecbur abone oluyorum. Ne yapayım? O bana abone mi? Zannetmiyorum. Aa, bakacağım. Bana kim aboneymiş? Base Motel Pro. Uzun süredir seyretmedim ama çok sevdiğim, keyifli işleri olan ee, insanlar. Gerçekten çok keyifli. Yani yeni videolarını seyretmedim bayağıdır. Zaten daha çok artık prodüksiyon, ajans kafasına girdiler diye tahmin ediyorum ama eski videoları falan çok keyifliydi adamların ya. Yani hala keyiflidirler. Seyretmediğim için <laughs> yargıda bulunmak istemiyorum ama benim dediğim gerçekten bayağı eski. Dur bakayım. Söyleyeceğim. İsmi aklıma gelmedi. Aratacaktım direkt buradan girince şu video diyeceğim. Bir Borzak, Brozak. Hem bunun kamera arkası hem de kendisi komiktir. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Bundan telif yiyebilirim. <laughs> Telif yemek istemiyorum. Seyredin, güzel. Bir tane vardı ya, portmantoya seni astım mıydı neydi o? Heh, sana portmanto yaptım güzelim. Bu çok hoşuma giden bir videodur. Da buradan telif yemek istemiyorum.
Ya yıkılın burnum.
Yani ee, iyi bu adamlarla takip eden bir tanesi. Kronos M'de niye takip ettiğimi hatırlamıyorum. Şu an anlarız niye takip ettiğimi. Ha, bunlar da farklı skeçler yapıyorlar galiba. Yoksa farklı adamlara mı skeçler yaptırıyorlar? Biz skeç ve komedi muhabbetinde takip etmiştim bunları ama niye takip ettiğimi? Ha, ileride abone olduğum kanallardan biri sebebiyle takip ettim ben bunları. Kamusal mizah sebebiyle takip ettim. Şimdi hatırladım. Kamusal mizahda birazdan geleceğim derken gelmişim zaten. Evet, bu adamları da uzun zamandır seyrediyorum. Bayağıdır seyrediyorum. Zaten çok az içerik yapıyorlar maalesef. Ee, çok tatlı, çok keyifli. Adamların muazzam bir komedi şeyi var. Umarım istedikleri gibi işi götürüp bu tarafa abanırlar diye umuyorum. Seyredin, bu adamların skeçleri çok komiktir. Şu zaten bayağı döndü bir ara. Ama en çok dönen çok üst düzey bir espri. Bunu her yerde görmüşsünüzdür yani. Geçiyorum Turuncu Levye'ye. Aslında bir şey yok Turuncu Levye'de lan. Neyse, takip ediyormuş. PewDiePie. Aa, PewDiePie'yi takip ediyorum ben tabii. PewDiePie'yi şu an seyretmiyorum maalesef. Çünkü çok fazla vlog çekiyor gördüğüm kadarıyla. Zaten şu an hiçbir şey seyretmiyorum da. E, eskiden çok seyrederdim. Tam bir yemek şeydi. Ben yemek yerken bir şey seyretmeden duramam. Aa, tam vlog çekiyorum lan. Çok iyi bir YouTuber olacağım ha. Vallahi çok önüm açık benim bence. Bakayım. Gerçekten de açık. Uuu, espriler şahane. PewDiePie'yi özellikle yemek yediğim zamanlar ben bir şey seyretmeyi çok severim. E, o zamanlar seyrediyordum. Tam böyle yedi sekiz dakikalık videoları vardı. En sevdiğim Happy Wheels çok keyifli bir seri. Zaten onun çok çakması yapıldı sonra her yerde yani Happy Wheels seslendirmeli böyle baba o seslendirmeli bir sürü şeyini gördüm. Belki PewDiePie de birinden çakmıştır ama zannetmiyorum. Yani herif yani PewDiePie ile beraber şey furyası başladı YouTube'da. E, karakterlere karakter katmak. Yani karakterleri seslendirmek. Zaten PewDiePie'nin en meşhur olduğu kısımlardan bir tanesi de nedir PewDiePie'nin meşhur olduğu kısımlardan bir tanesi? Eskiden şey çekerdi. Ee, Amnesia çekerdi. Amnesia'da mesela Stefan. Stefan yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane figüre Stefan adını yüklemişti ve bildiğin figürle konuşuyordu. Figüre de ses yapıyordu. Ee, iyi, başarılı bir arkadaştı. Ben sempatik de bir adam ama vlog çektiği zaman ve çok böyle YouTube kafasına takıldı şimdi. Tabii adamın ekmek kapısı takılması normal. O yüzden bayağıdır seyretmiyorum. Ama güzel.
Cep Hikayeleri son zamanların favorilerinden bir tanesi. Vapurda falan da dönüyor, ara ara görüyorum cep hikayelerini. Çok tatlı, insanlığa olan inancınızı tekrar sağlayabilmenize olanak sağlayan ufak videolar var adamların. Ee, çok böyle aman aman bir kanal değil zaten, altı yedi bin abonesi var görüyorsunuz. Ama güzel, tatlı hikayeler çekiyorlar. Bilmediğiniz, görmediğiniz, işte aslında içimizde yaşayan insanların kendi hikayelerini anlatıyorlar. Tüm hikayeler için süper, o müthiş falan diyemem ama zaten bunlar insanların hikayesi. Öyle bir yorum yapma şansım da yok bence bu tarz hikayelere. E, fakat çok tatlı insanların hayatına sahne olan güzel de anıların olduğu bir şey. Video, YouTube sayfası. Cem Yılmaz anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Cem Yılmaz zaten. Şebnem'in Oyun kanalı mecburen takip etmek zorunda kaldığım tek videolu bir kanal. Eşimin kanalı. Maalesef takip etmek zorundayım. How to Basic çok uzun zamandır seyretmiyorum. Ama ilk çıktığında çok keyifliydi. E, hala aynı şeyi yapıyor mu adam? Anladığım kadarıyla <laughs> yapıyor. Ama büyük ihtimalle uçtu adam iyice. Hani çığırından aşan şeyler yapmaya devam ediyor diye tahmin ediyorum. Beşiktaş Kültür Merkezi. Takip ediyorum, neden bilmiyorum. Sinan Akkol. Tabii ki de Sinan Akkol takip etmeyeceğim. Kimi takip edeceğim? Sonuçta kendisi Sinan Akkol yani. Kendi kanalında bu arada Oyun Gezer'de ayrıldıktan sonra ne yaptığını bilmeyenler varsa kendi kanalında e, videolar çekiyor. Her günde bir tane video atıyor. Özellikle kızıyla birlikte yaptığı videolar şahane. B K M Müzik niye takip ediyorum bilmiyorum. B K M'yi takip edince otomatik olarak bunu da mı takip etmiş <laughs> oluyorum? Neden bunu takip etmiyorum? Şu an abonelikten çıktım. İyi oldu. Aa, Rocket Jump. Bir dakika, Rocket Jump kimdi lan? Aa, Rocket Jump. Bu Freddy'nin kanalı. Ya bu adam e, visual effect konusunda çok masterpiece bir adam. Dı. Hala öyle mi bilmiyorum. Bunların hepsi eskiden kalmış şeylermiş. Artık gerçi hiç keşfetmiyorum. YouTube vallahi çok az seyrediyorum YouTube'u. Yani neyi seyrettiğimi de söyleyeceğim bu video bittikten sonra. Ama bu adam çok sağlam. Andy Whitfield'da bunlar çekmiş değil mi? Eski Spartaküs'ü hatırlıyor musunuz? Bu Freddy olması lazım. Bunun aynen Freddy ya. Ha, Rocket Jump işte. Ya bu adamlar böyle hayvani efektli e, komik videolar çekiyorlar aslında. Olayları bu. Yani biraz oyun dünyasını tiye alan. Bu herif işte çekik gözlü abimiz visual effect konusunda bayağı master bir abi. Andy Whitfield'da e, Allah rahmet eylesin. Eski Spartaküs. Eski Spartaküs yaptık adamda ya. Yeni Spartaküs aslında. Çok sağlam prodüksiyonlu, çok böyle efektlerin e, coşturduğu güzel videoları da vardır abilerimin. Kısa filmlerim diyeyim, videolarım diyeyim artık bilemedim. İyi oldu, ben de bir hatırladım. <coughs> Oyun Gezer'de keza benim çalıştığım. Hala da ara ara baktım ne yapıyorlar, ne ediyorlar bizim çocuklar. Bizim çocuklar dediğim arkadaşlarım yani. Bizim çocuklar, ah bizim çocuklar ah diye baktım kanallardan bir tanesi. Anlatmaya gerek yok herhalde. Beni tanıyanların yüzde doksanı Oyun Gezer'i de biliyordur diye tahmin ediyorum. Cult. Ee, çok başarılı mizahları var bence adamların.
Ee, abone sayısına bakmayın siz, gerçekten çok hoş bir mizahları var. Özellikle bu Cult'ta, yani bu adamlar da prodüksiyon çok sağlam adamlar aslında. Ee, Dedektif serisini çok tavsiye ederim. Zaten Cult Haber Son Dakika ilk bunları keşfettiğim videolardan bir tanesi oldu. Ki en çok izlenen videolarından bir tanesi. Kesinlikle takip edin derim. Dedektif serisi bayağı beni e, güldürmüştü. Multiplayer zaten benim içinde aktif olarak bulunduğum ve e, çalıştığım, görev aldığım kanallardan bir tanesi. Bak videoyu ne zaman çektiğimde şu an belli oluyor. Ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama. Rooster Teeth. Uzun zamandır seyretmediğim kanallardan bir tanesi Rooster Teeth. Geçen gün gene baktım. E, ne yapmışlar, ne etmişler diye aklıma geldi bir yerden. Bu adamları şundan dolayı seyrediyorum. Gerçi değiştirmişler sonra. Anladığım kadarıyla benim seyrettiğim şeyi artık Rooster Teeth'te yapmıyorlar da Achievement Hunter isimli kanalda yapıyorlar diye anladım ben. Ben buradan Rage Quit seyrediyordum. Rage Quit diye bir serisi vardı bu adamların. E, Michael isimli bir arkadaş yapıyordu. Özellikle Impossible Game'e bayağı güldüğümü hatırlıyorum. Geçen gün açıp seyrettim hatta. Gene eğlendim yani. Oyun oynarken aşırı sinirlenip Rage Quit yapan bir arkadaşımızı anlatıyor. Ve çok fazla videoları var. Bu en çok seyredilen videoları olabilir.
What the fuck am I doing? Well, apparently now I'm playing community games because I'm that much of a fucking asshole. This is the, the impossible game or some bullshit, and they're right. It's definitely fucking impossible. You're this little fucking cube, which is basically a Super Meat Boy.
Böyle bir tükürüklü bir konuşması var bu arkadaşımızın. Ee, böyle hakikaten nefret ettiğini hissettirebiliyor gerçekten. Yani tabii ki de replik ol- olması çok yüksek ihtimal ama keyifliydi. Şu an seyretmiyorum ama eskiden seyrettiğim kanallardan biriydi. Nvidia Türkiye zaten bizim halihazırda içerik yaptığımız ve şu an yaptığımız içerikleri görebildiğiniz bir platform. Ee, burada da zaten benim pek çok içeriğim var. O yüzden takip ediyorum. Almost Cool. Aa bak bu da çok eskiden seyrettiğim YouTube'da güzel bir komedi yapan adamlardı. Bunların Long Story Short diye bir serisi vardı. Evet, bu, bu şekilde keşfetmiştik biz bunları. Ee, sonradan çok böyle bir hayvani bir patlamayla büyümediler. Hatta ivmelerini kaybettiler diyebilirim ama bunların da yaptığı iş zor. Ama bunlar da böyle birkaç T V'ye M V'ye falan iş yaptılar diye hatırlıyorum. Böyle açıklamaları vardı. Long Story Short da e, çok keyifli. Yani özellikle hani İngilizce konusunda çok sıkıntınız yoksa açın seyredin derim. E, özellikle Long Story Short serisi acayip keyiflidir. Yani Winner versus. Brain de keyiflidir. Hani güzel, geyik, üç dört dakikalık komedi işi yapan abilerimiz, kardeşlerimiz. Pinti Panda yine arkadaşım olduğu için eklemek zorunda kaldığım insanlardan bir tanesi. Bana abone mi diye sorsan değildir yani. Bakacağım ona da. Kimmiş bana abone göreceğiz. Team Coco yurt dışında en sevdiğim talk showcu abilerden bir tanesi. Çoğunu seyrettim. E, yurt dışındaki abilerimizin. Hepsi ağzı laf yapan, iyi konuşanlar ama Conan O'Brien'e güldüğüm kadar kimseye gülmedim açıkçası. Yani düzenli olarak takipçisi değilim ama ara ara böyle bir iki ayda bir falan girer bir ne yapmış ne etmiş diye bir siler süpürürüm yani. YouTube kanalında aktif kullanıyor diğer talk showcular gibi. Ee, hem talk show programlarından skeçler, yani skeçler dediğim kısa kısa videolar koyuyor. Hem de özellikle seyretmediyseniz Conan O'Brien şey serisi, Clueless Gamer serisi Şahanedir. Clueless Gamer da Clueless Gamer diye yazmam ayrı bir güzeldir. Ay adamın kanalına tıkladım ya. Clueless Gamer, Conan O'Brien abimizin bilmediği oyunlar hakkında atıp tuttuğu ee, bir yer.
Genuinely excited.
Hatta o kadar yani bak aslında uyuz olmam gerekiyor benim bu işe. Sektörde çalışan bir insan olarak. Bu adam hiçbir şey bilmiyor ama çok izleniyor diye firmalar buna özel olarak e, oyun gönderiyordu zamanında. Hatta o dönemde bir tepki aldı diye hatırlıyorum. Böyle oyun basınından hani ulan o kadar biz iş yapıyoruz gidip hani niye adam veriyorsunuz diye, ama adam komik olduğu için sevdiğim için bir şey diyemiyorum. Bir de bu adamın kabahati ki adam iş yapıyor, birileri gelip bir şey veriyor yani firmalara söylemek lazım. Conan O'Brien kızılacak bir şey yok. Orada Conan O'Brien'e ne hayır oyun basını varken ben bunu yapamam diyecek hali yok yani. Ee, ama çok keyifli bir abimizdir. Çok da komiktir. Özellikle Conan O'Brien'in E üç fuarına gittiği. E üç müydü lan? Comic Con. Comic Con. Comic Con fuarına gittiği videoyu çok tavsiye ederim. Evet. Conan Crash Comic Con isimli bir video.
A while ago, uh, I sat down with legendary Warner Brothers animator Bruce Claiming he has
Ee, buna bayağı eğlendiğimi hatırlıyorum ya. Ya özellikle o bizim sevdiğimiz e, kültürle, hani o geek nerd kültürüyle böyle geçtiğin dalgalar, hani aşağılayıcı anlamda değil tabii yani. Geçtiği güzel e, dalgalar çok komiğime gitmişti benim zamanında. Bak bu da iyi oldu ha. Kendime de hatırlayacak şey oldu. M S I Türkiye keza yarışma yaptığımız ve tabii ki de takip etmek zorunda olduğum <laughs> yerlerden bir tanesi. Şu anda da üst finalistleri hala da e, yüklüyoruz. kırk tane falan üst tura çıkan e, arkadaşımız var diye hatırlıyorum. Screen Junkies. Gelelim şu anda ben sadece videoları şu an YouTube'da videoyu sadece yemek yerken seyrediyorum. Gerçekten bir öğle yemeğinde seyrediyorum. Bazen akşam yemeğinde de seyrediyorum. Çok nadir de olsa bazen akşam yemeğinde de seyrettiğim oluyor. Ama şu anda benim tek seyrettiğim kanal diyebilirim. Çok başarılı olmalarından mütevellit e, değil aslında. Sadece çok örneğine rastlamadığım bir şey yaptığı için seviyorum ben bu adamları. Bu adamlar aslında talk show yapıyor. Şimdi Honest Trailer çok meşhur aslında. Adamların en meşhur şeyi ve adamları bugüne taşıyan şey olabilir ama bu adamlar ilginçtir ki e, çok böyle YouTube formatına uymayacak şekilde uzun uzun sohbetler yapıyorlar. Mesela Movie Fights diye bir köşesi var bu adamların ve her hafta iki saate yakın yayın yapıp orada bayağı tartışıyorlar. Güzel tarafı şu, güzel tartışıyor adamlar ve filmler hakkında benim çok böyle hani oyunlar gibi bilgim olmadığı için duymadığım şeyleri duyma şansım oluyor. Ve çok da fazla böyle içerikler görmüyorum ben YouTube'da yani. Tabii benim eksikliğimdir bu. Vardır elbet ama ben görmüyorumdur. Tavsiyenizi bekliyorum eğer varsa böyle sohbet yapan, ağız laf yapan adamların olduğu programlar. Bu adamlar da çok keyifli. Zaten ben açıp iki saat seyretmiyorum. Yemek yerken bir tane tıklıyorum bir tart kavgaya. Her iki saat aynı şeyi tartışmıyorlar zaten. iki saat boyunca beş on farklı konuda tartışıyorlar. Mesela giriyorum videoya. Açıklama kısmına bakıyorum. İşte round bir, round iki diyor. Tıklıyorum. Round üçteki kavgayı seyrediyorum. on dakika on beş dakika sürüyor. Sonra kapatıyorum zaten. Bir daha yemek yerken bir daha seyrediyorum falan filan. Ee, sohbet işlerini sevdiğim için, keza bizim Multiplayer'de yaptığımız şey de ona benzer. Talk show işlerini sevdiğim için bu adamları seyretmek hoşuma gidiyor. Güzel de şeyler öğreniyorum. Güzel de adamlar, kültürlü de abiler, işi de biliyor gibi duruyorlar en azından ben uzaktan baktığımda. Ee, o yüzden seyredilebilesi insanlar şu an tek seyrettiğim kanal diyebilirim. Aktif olarak tek seyrettiğim kanal diyebilirim. Yoksa öyle iki üç video herkesin videosuna bakıyoruz bir şekilde.
Tamindir keza benim ilk çalıştığım şirketlerden bir tanesi için burada. Şu an ne yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Ee, çünkü hani benim çok böyle alakam olmadığı şeyler üzerine gittikleri için, hani mobil oyunlar üzerine gittikleri için çok böyle bakmıyorum. Ha, Kalıcı Humor. Ee, bu adamların da çok komik efsane skeçleri vardır. Bu adamlar zaten popülerdir. on iki milyon abonesi ondan, ondan anlayabilirsiniz. Bayağıdır seyretmiyorum ben bu adamları ama e, şey videoları çok meşhurdur. Google gerçek, ha, If Google Was a Guy. Bu serileri bayağı tutmuştu. Ben bir anime skecinden bunları seyretmiştim. Anime College Humor yazsam çıkar mı? Heh. Anime Guy on a Date. altı yıl önce. Ben bu videodan sonra takip etmeye başlamıştım bu adamları. altı yıl olmuş lan. altı yılda iki bin on ha.
Hey, before we go inside, there's something that I need to tell you.
Bu skeçlerinden sonra takip etmeye başlamıştım.
I'm part animal.
Ee, bayağı da güzel adamlar, iyi iş yapıyorlar. Takip ettiğim kanallar bunlar açıkçası. Burada abone olmadım ama videolarına baktığım insanlar vardır elbette. Şu an hatırlayamadım. Dediğim gibi çok fazla seyretmiyorum. Aa, gelelim bakalım bana kim abone? Bana kim abone lan? Benim arkadaş bildiğim YouTuber'lar bakalım beni takip ediyor muymuş? Görelim. İfşa. Ağır ifşa. Çünkü konuşurken hep tabii Enis biz de seyrediyoruz. Biz çok yakından seyrederiz. Biz çok şeyiz falan filan. En popüler tıkladığım anda ortaya çıkacak. Vay kardeşim beni takip ediyormuş be. İşte bu. Kardeşim bu. Ama Pinti Panda'yı buradan kınıyorum. Niye takip etmiyorsun lan beni? Ha? Ay seyrediyorsun da videolarımı. Muhabbet ettiğimiz zaman söylüyorsun yani şunu çekmişsin, geçen gün çekmişsin. Prensip meselesini yaptın oğlum. Buradan Tuna'ya diss atıyorum. Tuna bana cevap ver. <laughs> prim, prim yapmam lazım ki kavga çıksın ki mevzu çıksın. Buradan da beni takip eden arkadaşlarımızı görebilme şansım oluyor. Buradan da afişe ettim. Bak Mete beni takip ediyormuş. Mete'nin kanalını bu arada çok severek takip ediyorum. Tekrar buradan hatırlatmak isterim. Meteciğim bir numarasın sen. Evet arkadaşlar, bugün de bedava bir içerik çıkarttık. Size sevdiğim kanalları paylaştım. Çünkü ben bir YouTuber'ım ve benim beğendiğim şey de sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ben çok önemli bir insanım. Neden? Çünkü ben bir YouTuber'ım. Diss attım gibi geldi size ama aslında atmadım. Ya da attım. Diyecek bir şey bulamayınca gülmek en güzeli. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.